Mubz got beats.
Her gece bakıyorum etrafıma ama duman olmuş sanki umutlardı. Bir ışık, bir yol, bir aydınlık sürekli çekiyor bizi parmaklık. İstemediğim dertler çoğaldı. Uykumda bile bunu hasret bıraktı. Yaşıyoruz hayatı her pahasına, bitmiyor sıkıntı. Dayandı boğazlara, bir umut olur diye bekledim her gün, olmadı işte akıyor hep dün. Eskiler geliyor bazen gözüme, inat edip kalmayacağım hiçbirinin sözüne. Baka baka kararıyor üzüm bile üzüme. Takmasan boş ver benim üzüldüğüme. İnanmaz kimse benim neler çektiğime. Yalan deyip geçerler inan çok sözüne. Dört vardı geçti bir senelik ömrüm. Onlar kıvırdı ben sinirden öldüm. Agresif gencim, cevabı belli. Gösteriş mallar için oldum zır deli. Kapıları kapattım açılmamak üzere. Başka biri gelsin kafa denginize. Ona anlatın bütün yalanlarınızı. Tatmin eder bu da sizin egolarınızı. Güzel olan saklıdır anılarda. Anılar birikir hatıralarda. İyi kötü vardır yanlarında, saklamak gerekir tüm zamanlarda. Güzel olan saklıdır anılarda. Anılar birikir hatıralarda. İyi kötü vardır yanlarında, saklamak gerekir tüm zamanlarda. Her gece bakıyorum etrafıma ama duman olmuş sanki umutlarda. Bir ışık, bir yol, bir aydınlık sürekli çekiyor bizi parmaklık. İstemediğim dertler çoğaldı. Uykumda bile bunu hasret bıraktı. Yaşıyoruz hayatı her pahasına, bitmiyor sıkıntı. Dayandı boğazlara, bir umut olur diye bekledim her gün, olmadı işte akıyor hep dün. Eskiler geliyor bazen gözüme, inat edip kalmayacağım hiçbirinin sözüne. Baka baka kararıyor üzüm bile üzüme. Takmasan boş ver benim üzüldüğüme. İnanmaz kimse benim neler çektiğime. Yalan deyip geçerler inan çok sözüne. Dört vardı geçti bir senelik ömrüm. Onlar kıvırdı ben sinirden öldüm. Agresif gencim, cevabı belli. Gösteriş mallar için oldum zır delim. Kapıları kapattım açılmamak üzere. Başka biri gelsin kafa denginize. Ona anlatın bütün yalanlarınızı. Tatmin eder bu da sizin egolarınızı. Güzel olan saklıdır anılarda. Anılar birikir hatıralarda. İyi kötü vardır yanlarında, saklamak gerekir tüm zamanlarda. Güzel olan saklıdır anılarda. Anılar birikir hatıralarda. İyi kötü vardır yanlarında, saklamak gerekir tüm zamanlarda.